O var.
Köprüyü.
Bir.
Araba gidiyor drop'a.
Evet.
Drop'a araba gidiyor. Sol. Burayı tutsak aslında mantıklı burası ha. Gösterme arabayı, sakla abi. Tamam, arabayı saklasın.
Bırak gelsin abi.
Basalım. Geldim, geldim Yasin, geldim, geldim. Bas, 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 bas. Kaçıyor biri.
Bir baygın.
Yasin, Yasin çok açıktan girdin ya.
Gir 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 gir.
Çok açık, açıktalar bak. Üç, üçü de açıkta, çok açıkta. Tamam bitti, bitti. Bitti, bitti. Bir kişi mi kaldı? Ben cover'dayım. Arka geldi Yasin, dikkat et.
Tamam.
Gel buraya, sis at varsa.
Tamam. Avuk var bunda. Tamam ben bunu aldım.
Yok yok, bizim arkamızda sıktılar, arkamızdan.
La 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 oğlum. Tak la. Sizin oradan sıktı. Sizin o taraf.
Burada gözükmüyor ama bizden gözükmüyor.
Sağ açılanı indirdim.
Araç geldi.
Arabayı aldı.
Tamam mı? Kaldırıyorum.
Erkan'ı kurtarsın.
Tamam, yanımda o yanımda.
Yok. Ha benim yeleğim yokmuş ya. Ana.
Ana bir takım daha geldi.
Araç geldi.
Allah Allah. Bir kaldı burada. Arkamızda olması lazım.
Tamam bitti o bitti. Bizden bitti.
Yo yo, nereye bitti şimdi? Şimdi bitti şimdi. <laughs> Şimdi bitti.
Olur mu ya?
Bitti bitti. Bu ne oğlum, bir nefes aldırın ana satayım ya.
M K var isteyen varsa.
Allah.
M K var.
Ne oluyor lan, bir nefes aldırın la. Her yerden her yerden bastınız la. Bende hiç içecek yok. Bir şuradan içecek alayım.
Lan burada adam varmış lan.
Nerede lan?
Hemen arabada.
Gözükmüyor. Lan göremiyorum lan.
Gözükmüyordu zaten. Ulan <laughs> pezevenkin çocuğu. Ya ben de görmedim.
Aldın mı onu Yasin?
Loot yapmaya gittim.
<laughs>
<laughs> Ya ben loot yapmaya gittim.
Allah Allah.
Tövbe tövbe ya.
Manyak mısınız oğlum siz ya?
Ne aynen aynen.
Araba pat araba patlayınca leşler geldi ya dedim bitti herhalde.
Lan yelek.
Kaskım yok ya.
Evet at.
Lan ne kadar loot var burada ya.
Üç at. Aha. Aha. Abi yelek sıfır bende sıfır. Orospu çocuğu.
Benim neyim bu kadar çok da almıyorsun hiçbir şeyi ya. Allah Allah.
Abi alan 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 alana koşun. Araba nerede araba?
Araç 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 bir araç daha geldi. Tamam tamam. <laughs>
Ne oluyor la? Ne oluyor ya?
Yelek.
Gel gel burada araba var Ringo gel. Ha yukarı tepeden atıyorlar.
Ayda. Sollu alana gir. Ben buradan alana gireceğim galiba. Ama açığa düşüyorum.
Yo yo Erkan cover da orası. Yo cover değil ya burası.
Cover değil işte, alan değil bura.
Hmm, aynen bizim.
Bu eve girmemiz lazım. Ev dışı, ev dışı.
Abi ben farklı, biraz daha farklı yerdeyim.
Geliyor. Girelim mi kırmızı eve, kafa atalım gitsin.
Ama solunda adam Ringo senin önündeymiş. Yatıyor orada. Sol tepede, sol tepede.
Ben
Geleyim.
Sol tepede. Dur ben bir geriye gidiyorum.
dur bakacağım ben.
Bir tren olmazsa beni alan girmeden kim kaldırabilir? Alana giremem ki. Nasıl alana gireceğim ben?
Gir abi gir, sürün sürün sürün.
Girin girin ben ben giremem.
Tamam gir gir.
Ben açıktayım.
Gir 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 gir.
Çok yedirdim birine.
Lan bombayı lan bombayı.
Sistem yok vallahi ben kaldım burada.
Tamam gir şimdi.
Bir sürü bomba attım Erkan, girme yukarıya. Biri gitti. Durun.
Dışarıda biri var dışarıda.
Durun, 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 durun. Dışarıda değil, dur. Şu köşede dur. Nasıl? Lan bu.
Lan bombaya düştüm ya.
Yine oraya bomba dur. Bitti.
Lan Erkan'ın bombaya düştüm ben.
<laughs> En son ben de girdim de son anda. <laughs> Ulan ne maçtı ya.